Geride bıraktığımız sezonu Chelsea tamamlayan Jadon Sancho için 30 milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanılmadı. Manchester United'a dönecek İngiliz kanat oyuncusunun sözleşmesi 30 Haziran 2026'da bitiyor. Yani kontratının son senesine girdi ve satış listesine konuldu. BASİTÇE 30 milyon teknik direktör Ruben Amorim'in, oyuncunun başka bir takıma gitmeyi kabul etmemesi halinde onu kadro dışı bırakacağı öğrenildi. Fenerbahçe'de 25 yaşındaki yıldızın durumunu yakından takip ediyor. United'ın ne kadar bonservis talep edeceğini söylemek ise hiç zor değil. Chelsea için belirlenen 30 milyon euroluk serbest kalma bedeli bütün kulüpler için geçerli. 85 milyona alındı. 1.80 boyundaki oyuncu geçtiğimiz sezon Premier Lig'de 31 maça çıktı. 3 gol ve 5 asist üretti. Manchester United onun için 2021 tarihinde Borussia Dortmund'a 85 milyon euro ödemişti. Fenerbahçe'nin 30 milyon euroyu gözden çıkarabileceği konuşuluyor. Fakat oyuncuya eski kulübü Dortmund haricinde bazı İngiliz takımlarının da talip olduğu belirtildi.